Dostlar merhaba. Bugünkü videomuzda araçların lastik basıncı kaç olmalı? Ee, size bunu anlatacağım. Bununla ilgili bir tablo var. Ee, öncelikle aracımızın lastik çapını bilmemiz gerekiyor. Şu tekerleğin şu kısmında yazar. yüz yetmiş beş, altmış beş, on dört. Ve diğer bütün lastik türleri için ideal lastik basıncının ben çizelgesini videonun içine ekleyeceğim. Oradan bakarsınız. Daha sonra herhangi bir benzin istasyonuna gelebilirsiniz. Burada şöyle bir cihaz var. Hep görmüşüzdür zaten. Üstünde P S I yazıyor. Bunu bar olarak da değiştirebiliriz ama biz genelde P S I'yi kullanırız. Benim arabam için uygun olan basınç otuz iki olacak. Bu şekilde ayarlıyorum. Sonra arabaya geliyoruz. Sibop kapağını açıyoruz. Bu şekilde. Bunu dayıyoruz. Şu, şuradan basmaya başlıyoruz. Ekranda benim basıncım yirmi dokuz çıktı. Şimdi bip sesine kadar bekletiyorum. Bakın tıt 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 diye önce bu benim için yeterli olacak. Şu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde arabanın bütün tekerleklerini kontrol ediyorum. Lastik basıncı neden önemli arkadaşlar? Çünkü aracın yol tutuşundan tutun da yakıt tüketimine kadar birçok noktayı etkileyen bir faktördür. Bu yüzden lastik basınçlarını özellikle apartman gibi beton zeminde bırakıyorsanız arabayı veya parkede bırakıyorsanız ayda bir kontrol etmenizde fayda olacaktır. Çünkü dediğim gibi betonlar ve parkeler basınçları emer.